Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyye hadis dersine devam. Hocam neden daimen Kur'an tefsiri yapıyorsun sonra hadis? Bizim bölge bu Sykes-Picot'un eline geçen özellikle Anadolu Kur'an ve sünnet iyi bilinmiyor. Bunun üzerine nahu sarfı oku. Çok güzel Kur'an sünneti, Resulullah'ı da anla. Bu iki önemli dersi ölene kadar götür. Evet. Babul ittica ba'de rekateyil fecr. An Ebi Hureyre. Kânen Nebi. Kâne dediği anda daimen peygamber bile yapardı ha. İza salla rekateyil fecri idtaca. Bakın Resulullah'ın sünnetine bak. Allah Resulü sabah sünneti kıldı mı? Şöyle kıbleye yönelirdi, abile başını koyar, uzanırdı. Vallahi ben bunu bilmiyordum. Şam'da bir doktor arkadaşım vardı. Onun evinde kalıyordum. Her sabah namazı kılarken sünnetleri tabi yapıyordu. Adam çok takvalıydı. Niye yapıyorsun? Bana hemen hadisi gösterdi. Bu hadis İbn-i Mace'de geçer ve hasen sahih derecesinde olduğunu ifade edilmiştir. Allah Resulü böyle yapıyor. An Kays ibn Amr'in kâle ra'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen yusalli ba'de salati subhi rak'ateyn. Sabah namazı kılındıktan sonra bir adam iki rekat namaz kıldığını peygamber gördü. Ravi Kays bin Amr'dır ha. Peygamber bu adam, Allah Resulü hiç görmüş yanlışı görse söylemez mi? Fekale Resulullah dedi sallallahu aleyhi ve sellem, Salatu sübhi rak'atandır. Sabah namazı iki rekattır. Kâle racul inni lem ekun salleytu rak'ateyni leteyni kablehuma. İki sünneti evvela kılmamıştım. Sabah namazı kıldım. Fesalleytuma el-an. Şimdi kıldım. Fesekete Resulullah. Allah Resulü demek caiz gördü. Resulullah'ın sükütü ikrar demektir. Bir daha zihninizde canlandırın. Adam demek sabah sünnetleri kılmamış. Camiye gelmiş. İmam namazdadır. Hemen kılmış peygamberle beraber. Sünnet kılmamış. İki sünnet var ya. Onu namazdan sonra kılabilirsin fetvası çıkmıştır. Fakat benim bildiğim kaza da yaparsanız Hanefi uleması bu fetvaya katılmazlar.
Hatta üç vakit Hanefi alimi diyor, kazayı dahi kılamazsınız diyor. Onu bilmek için söyledim. Cumhurul ulema ile demiyor. Üç vakit kerahet vakitleri Hanefiler o fetvayı vermezler. An Ebi Hureyre kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men lem yusalli rek'ateyil fecri feyusallihima ba'de ma tatlu'uş şemsu. İki rekat sünneti kılmayan bir adam güneş çıktıktan sonra o iki rekatları kılsın. Bak güneş çıktıktan sonra. Demek Hanefiler bu hadisle yola çıkmış. Dikkat ettiniz mi? Hanefiler bu hadis Tirmizi'de, o da sahihtir. Allah Resulü dedi güneş çıktıktan sonra sünnetleri kılın. Kılmadınız sünneti. An Ebi Hureyre kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam eyacizu ahadukum en yetekaddeme ev yeteahhare ev an yeminihi ev an şimalihi hel yetehaysu sallal. Yani burada anladığım kadarıyla şu, bazıları diyor farz namaz kıldığı yerde sünneti başka yerde kıl. Hatırlıyorsunuz. Yer değiştirme ha. Hel yetetavva haysu sallal mektube. Farz namazı kılarken orada sünnette kılabilir misiniz? Allah Resulü hel eyacizu. Ebu Davud İbn Mace'de geçiyor ha. Demek namaz nerede farz kılarsanız bir iki adım daha adım at, sünnet kılması da güzeldir. Eyacizüden bu anlaşılır. Aciz misin? Yapmaya mecbur değilsin. An İbn Abbas. İbn Abbas'ın lakabı neydi? Habrul Ümme. Habr ne demek? Habere. Hangi çeşitle olsanız geniş manasındadır. Habere geniş. İlimde çok derin, geniş ilmi var. Bahar da oradan gelir. Aynı o harflardan gelir. Habr, bahar, rahab, rahbul fina. Evin önü geniş. Yani üç harfi nasıl okursanız genişlik içindedir. Harp. Harp da oradan gelir. Ha. Geniş savaş. Her yeri kapsamış. İbn Abbas ne diyor? Men sallel faridah. Namazı kıldın farizeyi. Erade en yusalli ba'd. Fel yetekaddem ev yukellim ahaden. Bak. Ya yeri değiştir farz namazdan sonra. Mesela Abdullah namaz kıldı. Hemen yeri bir iki adım sonra değiştirsin. Ya da birisiyle biraz konuş. Araya bir şeyler koy.
Fasl-ı saniyede biraz okuyalım. Kâle Teala ve minel leyli fetehecced bihi nafileten lek. İsra suresi 79. ayet ya. Teheccüd ne demektir? Hucut. Hucut. Özellikle uykuyu terk etmek demek. Bak salatül leyl var, bir de teheccüd var. Arada fark nedir? Salatül leyl amdır. Yatsı namazından sonra sabaha kadar kıldığın, ta fecri sadıka kadar kıldığın tüm namazlar salatül leyle girer. Yatsıdan başla ha. Salatü teheccüd nedir hucut? Adam 1-2 saat yatmış, Allah için uykuyu bırakır, Rabbine yönlenir. Buna da salatü teheccüd. Teheccüd ne demek? H, C, D. Uykuyu terk etme manasındadır. Bu daha önemli vurgulanmıştır. Tetecafa cunubuhum anil medaci'i. Hakiki müminler cunub kenarları, metaci onun firaşı, yatağı, yatakta kalmaz. İlim okur, irfan yap, öğrenir, ilim irfanı tahlil, tahsil eder, kalkıp Allah'a yönlenir, dua eder. Tetecafa, bak tetecafa ta tekrarlandı. Daimen yapıyor ya. Yed'ûne rabbehum. Yed'ûne fi'li mudariha. Daimen Allah'a çağırıyor. Havfen ve tama'an. Havfen minen nar ve tama'an fil cennet. Bak insanoğlu havf ile reca arasında derler ya. Havfen ve tama'an. Allah'ım beni cehenneme götürme, cehenneme dayanamıyorum. Allah'ım İslam hizmeti, Kur'an hizmetini bana nasip eyle. En güzel yol taallum ve talimdir. Bu imkanatı zihnim ver, imkanatları sağla. İşte geceleyin Müslümanlar böyle yapıyorlardı. Hakiki mümin gece rühban, gündüz fursan. Hakiki mümin bu. Bunu bitirelim. Bir hadis var. Ha, Zariyat suresinin 17-18'i oku. Bak Müslümanlar nasıl değil. Şimdi için Allah yardım etmiyor, illetini söyler. Kanu daimen böyleydi. Kalilen minel leyli ma yehce'un. Sahabe ha, hakiki müminler geceleyin çok az yatarlardı. Yani geceleri ihya ediyorlardı.
Abdullah İbni Ömer geçti. Allah Resulü dedi Abdullah iyi bir gençtir eğer gece namazı kılsalardı. Bizde nasıl? Gece namazı diye bir şey yok. Takva diye bir şey yok. İlim, irfan da 3-4 tane bizim oğlan okur okur yine binayı okur. 2-3 kelime biliyor. Senden ne bahar olur ne yaz olur. Olsa olsa daimen kış olur. Ve bil esharihum yestagfirun. Bak bil eshar car mecrur takdim eyledi ya. Suhurlarda Allah'a yalvarır, istiğfar eder. Allah bizi bunlardan eylesin. Hakiki ilim talebesi de böyleydi. Ulema böyleydi. Selefi salihin böyleydi. İmam Ahmed bin Hanbel Selefi salihin menaresidir. Bir talebe yanına okumaya geldiği anda ibrik koyardı. Onun hücre, yattığı odada ibrik koyardı. İbrik. Su dolu. İmam Ahmed eliyle koyar. Sabah kalkarken hele gece namazı kılmış mı yer verirdi ve illa vermezdi. Bizde nasıl? Sakal olsun yeterlidir. Köylüler düğünde görsün. Şu son hadisi de okuyalım. An Ebi Hureyre enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü şöyle buyurdu. Yenzilu Rabbuna tebareke ve teala kulle leyletin ila sema'id dünya. Allah isteva alel arştır. Oturdu deme ha. Arşın üzerine istiva etmiş Rabbimiz. Kur'an'da 7 kere ayet var. Oku ayeti. Er-Rahmanu alel arşi isteva. İstivaen yeliku bihi de kapat. Celese melese deme. Allah her yerdedir deme. Ama o Allah Celle Celaluhu Tebareke ve Teala her gece kulle leyl yenzil ila semai dünya. Semai dünya neresidir? Hele de NASA bilmiyor ha. NASA dedi sema yok. Nas var diyor. NASA yok diyor. Kime itaat ederiz? Biz NAS'a tabiiz. NASA'yı kabul etmiyoruz. Doğru söylese kabul. NASA, NAS'ın tersi ise mümin kabul etmez. Müminin defterinde kör taklit kavramı yoktur. Allah Celle Celaluhu her gece İstiare temsiliye de olabilir ha. İstiare temsiliye. Allah sema-i dünyaya, en bize yakın olan göğe nüzul buyurur. Nazıl. Nasıl gelir? Allah taharruk eder mi? Buna girme, nüzulen yeliku bihi de kapat. Buna inkar da yapma. Ne muattile ne mücessime, vasat. Hine yebqa sülüsül leylil ahiru. Sülüs leyla bak, sülüs 3'ten 1. Sülüsey 3'ten 2 demek. Sülüs. Demek hele leyl 3'ten 2 gitmiş, 3'ten 1 6 saat ise gece 4'ü gitmiş 2 kalmış. Demek sabaha doğru, suhura doğru. Ne diyor Rabbimiz? Yekulu men yed'uni fe estecibe lehu. Fe en estecibe. Ha, niçin mansuptur anlaşıldı mı? Kim bana dua ederse ben ona cevap vermem. Fe akbelu demiyor. Fe estecibe cevap veriyorum. Niye fe akbelu demiyor? Bazen kabul etmemek cevaptır. Adamın tipine, adamın rengine, adamın halına bakar. Rabbimiz Celle Celaluhu cevap verir. Yani kabul etmeyebilir. Fe akbelu deseydi bu mana çıkmazdı. Allah cevap verir. Ama kalk dua et. Rabbine yönlen. Men yes'eluni fe'u'tiyehu. Ye, bak mensup fe en u'tiyehu ha. Kim benden bir şeyler isterse verebilirim. Men yestagfiruni feagfire lehu. İstiğfarda benden istiğfarda bulunanları ona affedeceğim. Yagfire yeni günahlarını setr edeceğim. Bu hadis. Tecsime girenler var. Bu hadisi Allah sanki bilfil bile dereceden indiği gibi haşa. Hatta bazıları İbn-i Teymiye'yi iftira ederler bu noktada. İftira edip bu hadisi İbn-i Teymiye dedi ve İbn-i Teymiye o bir tane meşhur rahal vardı Mağripli. İbn-i Batuta ha. İbn-i Batuta. İbn-i Batuta İbn-i Teymiye'yi iftira etti. Aynen kendi kitabında diyor ki Konya'da gelmiş bu arkadaş. Her yeri gezmiş. Mağriplidir, Rahhaldır, Evliya Çelebi gibi seyahatnameyi yazdı gibi bu da öyle bir Mağripli. Ben dedi İbn-i Teymiye'yi dinledim. Kitabında aynı diyor ha.
İbn-i Teymiye'yi gördüm. Dimeşk'ın camisinde vaaz verirdi, minber üzerindeydi. İbn-i Batuta diyor. Dedi dereceden yavaş yavaş indi. Dedi Allah aynı her gece böyle iner. Bu tecsim değil midir? Bak buna tecsim, teşbih. Muhakkik alimler o anı araştırmışlar. Doğru mudur, değil midir? İbn-i Batuta Şam'dayken İbn-i Teymiye Kal'ada hapisteydi, hiç görmemiş. Onun için bunun altında büyük yalan, kuyruklu yalan yazacağım. Bunu iyi bilmeyen İbn-i Teymiye düşmanları, bazı cahil sofiler, oh buldum deyip akşama kadar İbn-i Teymiye'nin mücessime olduğunu bu hadisi değerlendirirler. İbn-i Batuta'nın tarihi o kitabı bilfil gördüğünü, ama iftira. Açık söylerim, ben İbn-i Teymiyeci değilim. Alimlere rahmet, İbn-i Teymiye'de rahmet okur, hürmetlerimi ifade eder. Cici cücü yok. İbn-i Teymiye Nüzulul Arş diye bir kitabı var. Asas zaman olsa onlarda ders yapalım. Tam ehli sünnet selefi salih gibi düşünüyor. Ve İbn-i Teymiye tecsime saplanmadı. Bazı cümleler tecsimi ifade etse de kerramiye görüşünden meyletme anlaşılsa da fil hakika İbn-i Teymiye vasat bir ehli sünnettir. Hocam nereden bilirsin? Nüzulul Arş'ı oku. İbn-i Teymiye iftira etme. Her alimin de mühkem ve müteşabihi var. Alimi tanımak için ne yapacaksınız? Mühkem cümlelerine bakarsın, müteşabihi de ona döndüreceksin. Ne İbn-i Teymiyeci ol, cici cücü olma, mutaassıp olma. Ama alimlerden bahsederken de insaflı ol. Ruhhal olan İbn-i Batuta yalan söylemiştir. Allah benim dereceden, minberden indiğin gibi böyle göklerden birinci dünya semasına inecek cümlesi İbn-i Teymiye nispet etmesi büyük bir yalan, kuyruklu bir yalandır. Bu da İbn-i Teymiye'yi gece gündüz etini yiyen o alimlerin kanını içenlere bir kapak olsun. Yalan söylüyorlar. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.